Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Jisoom Rose. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Bugünkü konumuz netizenler Jisoo'nun 3 yıl önce oynadığı oyunu hala oynadığını keşfetti. 2018'den Jisoo, bir program sırasında mola verdiğinde oyuna kendini kaptırmış ve bu durum Blink'lerin dikkatini çekmişti. Hayranlar kendisine hangi oyunu oynadığını sormuşlar ve Jisoo, Beggar Life 2, diye cevap vermişti. Hatta Jisoo, düşünceme göre Beggar Life en iyisi. Bir dilencinin ilke satın aldığı çok tuhaf bir oyun. Bu tuhaf konsepti seviyorum. Bir dilenci ulusal anıtlar alabiliyor, bu harika. Bu dünyadaki ülkelerin yarısını satın aldığı gördüğümde kendime biraz şaşırdım dedi. Ardından Jennie'nin SNS aracılığıyla yayınlanan fotoğraflarda, Jisoo'nun bir kez daha telefona daldığı görüldü. Jisoo'nun ekranda gösterilen oyunu, Beggar Life 2'den bir sahneydi. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.